Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyoruz. Arkadaşlar, bugün başlıktan da görmüş olduğunuz gibi Murder Mystery'de Hardcore modu oynayacağız. Ben daha önce hiç Hardcore'a veya Assassin'e girmedim. Şu an öyle casual bir turdayım. Ama bugün bunu deneyeceğiz. Fakat onun da öncesinde videoya like atıp kanala abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi şeyleri göstermek istiyorum. Son videodan bu yana değişenleri ve hardcore modu özelliklerini falan. İlk önce videonun konusu olduğu için hardcore modla başlamak istiyorum. Fakat şu katili bir indirelim lütfen. Kardeşim, sen daha fazla kimseyi öldürmeyeceksin. Burası bizim şehrimiz, bizim kasa, artık neyse bizim mekanımız. Ama lag var birazcık. Uzaktan eğitim de başladığı için internette bayağı bir kasmalar başladı. Onun için de kusura bakmayın diyeceğim. Silah yamuk mu gidiyor ya? Oğlum ben buraya sıkıyorum, silah buraya vuruyor. Aa. Lan tövbe estağfurullah. Ben bayağı bir zamandır oynamadım galiba, biraz kolsuzluğum başladı. Yani öyle. Şimdi gel bakayım sen. Ya sen ne yapıyorsun ya? Lan vallahi ben kolsuzlaşmışım. Ha şöyle ya. Aa, ayıptır. Neyse, gördüğünüz gibi param 21.638 ve gerçekten bayağı fazla. Ben bunu daha da fazla biriktireceğim ve bir videoda açacağım, bunu söyleyeyim. Ardından inventory'mi göstermek istiyorum. Şimdi en son videoyu ben bayağı bir zaman önce çekmiştim fakat çok Murder Mystery üst üste geldiği için şey yapamamıştım. Şöyle göstereyim. Bütün legendary'lerimi, uncommon'larımı, her şeyimi verdim ve Cavern Ginger, Green Fire aldım. Bunlar Christmas şeyleri gördüğünüz gibi. Ben o şekilde bunu daha detaylı konuşuruz. Şuradan hemen Hardcore'a geçmek istiyorum. Bakalım, merak ediyorum Hardcore'u. Daha önce hiç oynamadım dediğim gibi. Şimdi en son galiba benim Fade vardı. Splash vardı. Plasmid vardı. Seer vardı. Seer zaten hala var. Başka da bir şeyim var mıydı hatırlamıyorum. Başka da bir şeyim... Bir saniye, ne oldu? Heh. Bu yüklensin. Şuradan hemen yapalım. Şimdi o 1100 level adam. Bakayım neresi varmış. Hiçbir şey yok. Arkadaşım noob musun sen ya? Bakayım başka adamlar mı? Hardcore'da okumadım ben, değil mi? Şimdi sadece first person only bayağı zor yani benim için. Karakter disguised yani şu şekilde olacak. Bizim kendi skinlerimiz gidecek. Radyo yok, petler ve toylar yok. Ve sadece öbür kişilerle oynuyoruz. Ama toy işte.
Galiba turun içinde değişecek diye düşünüyorum. Neyin varmış senin falan. Tekrar söyleyeyim ben şunları hemen. Cavern'i aldım. Elite'yi verdim. Elite. Yok pardon. Elite'i verdim. Ginger aldım ben. Sonra Ginger verip Cavern'i aldım. Elite verip Ginger almak da güzel bir kazık yalnız. Sonra Cavern'i aldım. Ardından Splash'ımı verip Green Fire aldım. Bu efsane kazık çünkü 2017 bıçağı gördüğünüz gibi. Ardından da Plasmid Fade verdim. Yanında da Uncommon falan filan verdim ve Ginger'ı geri aldım. Gerçekten çok iyi diye düşünüyorum. Ne oldu, senin neyin varmış? Hiçbir şeyin trade kapalı galiba. Yalnız particle'ı efsane değil mi bunun? Nasıl aldın sen onu? Bu burada satılıyor mu şeyde, shop'ta? Hayda, biz şimdi bir tane amcayız. Kahverengi yani güzel ya tipim, yine yakışıklıyım her zaman gibi. <laughs> Tabii işin şakası o. Hani petler yasaktı? Neyse. Ve aynen first person. Şimdi Echo. Nasılsın Echo? Benim adım Juliet. Şöyle chat'i de açmak istiyorum. Bakarım yani belki katil falan yazarlar. Şimdi bunun adı ne? Quebec. Bence Quebec katil olabilir. Yok, Quebec değil. Echo mu katil? Bizim adımız neydi? Juliet'iz biz. Echo sen misin? Yok, Echo da değil. Bravo. Bravo, aferin, böyle devam. İşlerinde çok iyi gidiyorum. Bir de o ne? O adı ne lan onun? Papa. Quebec. Başka da birisi yok galiba. Bakayım Echo. Lan hep aynı kişiler. Aha bravo katil bence. Katil bravo. Arkadaş emin değilim. Bravo sen misin lan tövbe tövbe. La kim katil? Hayda bu katil. Quebec katil galiba. Ben onun bıçağını gördüm galiba. Emin değilim ama. Quebec katil olması lazım. Quebec. La oğlum bunun mantığını hiçbir şey anlamadım ben ya. Aa. Şimdi. Arkadaşlar. Alo. Neredesiniz siz? Ya Quebec katil işte. La Quebec değil. La oğlum kim katil? Aa. Bence bu gun'ın başına falan mı pusuyor burada bir yerde?
Sensin değil mi ki? Ya Quebec değil, korkuyor kız. Kesin bravo katil ha. Ben söyleyeyim. Oo, Sierra, ben bunu ilk defa gördüm. Bravo da değil. O zaman kim la? Papa mı katil? Yok ya, Quebec katil işte ya. Oğlum ben miyim katil yoksa? <laughs> Allah Allah. Ben değilim. Ben değilim. La ben değilim. Gerizekalı bak arkanda. O. She. Bıçağını gördüm ben onun galiba. Ya vursun da ne olur ne olmaz. La ben değilim. Ya geri zekalı bu ya. Oğlum bu neyin kafasıydı şimdi? He ne aldı ne aldı? Ben miymişim? Aa. Quebec'ti katil. Kesin Quebec'ti. Çok saçma bir el oldu ama. Ama ben kimin katil kimin şerif olduğunu nasıl... Aa, şeyim kaldı böyle. Aynı oyunum bug'da kaldı benim. Reset çeksem düzelir mi? Düzelmiyor. Hayda. Hayır, Green Fire alamazsın kardeşim ama şöyle bir sıkıntı var. Benim hiçbir şey envanterim falan. Neyse ben şu bug'ı çözüp geleyim en iyisi. Arkadaşlar tur başlayacak şimdi, loadlanıyor map gördüğünüz gibi. Ben bir rejoin attım öyle. Yalnız şu adamda prens var. Abi nasıl ya? Gerçekten. Bu arada bizim ismimiz ne? Bak ismimizi göremiyorum. Neyse bir tane daha 1100 level gibi. The Clockwork. Neyse bakarız biz buna. Şimdi biz Quebec olduk. Trading Prince diyor. Tamam, Prince'i ver bana. Neyse de şimdi ben oyuna odaklanacağım biraz. Şimdi sen kimsin bu? Katil şu. Kim lan bunun adı? Mike katil. Mike kız mı lan? Oha ne kadar saçma. Mike Murder. Mavili. O işte Mike o, Mike o. Oğlum Mike o. Şş. Alo. Gan yukarıda mı? La. Yok, Gan burada değil. Şimdi Mike orada. Şerif kim? Şerif. Tamam, en azından katili bulduk yani, önceki gibi şey değildi ama bunun saçma bir yanı bence. Şeyi biz hiçbir şekilde bulamayız.
Gerçekten katilin kim olduğunu, çünkü bize yazması gerekir. Yani şey olarak anladınız siz. O bitiş ekranında oyuncu oyuncu veriyor. Yani biz burada sahte rolünde kim hangi role büründüğünü falan anlayamayız. Oğlum Şerif kim ya? Ne kadar noobsunuz? Ya gerçi ben de bu aralar bayağı kolsuzum ama. Ya o işte kör bacanak. Aa. Ne alaka bilmiyorum ama. La valla. La çık yukarı vur işte. Ah şükür ya. Aa. GG. Ya bir de kendi şeyimi falan görseydim. Ninja restimi. Tam ya ama bak yine bug'a girdik. Olmuyor bu böyle ya. Ben her el rejoin mi atacağım ya? Ne kadar saçma. Ne kadar saçma ya. Vallahi. Ne yapacağım ben şimdi? Yani bir bakalım, belki tur başlayınca sıkıntı olmaz yani öyle. Arkadaşlar şimdi ben tekrar rejoin attım ama her el böyle olacaksa gerçekten saçma olur. Oo, Frost Saber Ginger Luger. Bakayım başka neleriniz var. Ona göre bir trade. Oha! Abi bu 2015 galiba. Ama bunları bana hiçbir şekilde vermezler ki. Ha, evet, trade trade trade, please please please. Şöyle her şeyimi koyayım. Ne verecek? Hiçbir şey. Tahmin ettiğim gibi. Buna niye attım? Bu ne? Chill. Batwing, Ginger Luger, Chroma Laser. Vermezsin ki. Niye veresin yani? Şimdi bakayım başka iyi bir şey olan. Şuna da bir trade atmayı deneyeceğim. Ama bak yine bug'a girerse bu sefer olmaz. Gerçekten olmaz. Her el her el olmuyor. Adımız ne bu arada? Yani inşallah bug'a girmem yani. Ne diyeyim? First person başlayayım ben o zaman. Belki bir mantığı vardır, bilmiyorum. Şimdi Echo'yuz biz. Sen kimsin? India. India sen ne yapıyorsun? Dans mı ediyorsun? Hindistan dansları. India da Hindistan demek. Şimdi bu ne? Adın ne senin? Adını okuyamıyorum. Gole. Gole git sen. Sen de gole git aynen. Yani bakayım başka kim var? Sen kimsin? Delta. Delta mı murder ya? Onun peşine gidiyor. Yo, Delta murder değil bence. Şuradan bir yerden mi murder geliyor? Şu murder bence. Romeo. Romeo, Romeo öldürme beni.
Yo, Romeo da mı değil? Bu kim? Papa mı? India mı la yoksa? Oğlum neyin kafası bu ya? Aa, vallahi sinirim bozulmaya başladı. Hiç murder anlaşılmıyor. Herkes bıçak kendine saklıyor. Aa bir dakika, biri ölmüş burada. O zaman ben noob'um yani. Kimse <laughs> kendine sakladı falan yok. Bir dakika, üst tarafta mı öldü biri? Yok. India mı murder yoksa? O kimdi? O India değil miydi o? Papaymış o. India bu. Bu Romeo. Oğlum valla ne kadar saçma. Aha biri daha gitti. Ha şu. Şurada biri de. Ben Gun'ı alayım hele bir. Sensin. Hop. Kim? Romeo. Romeo, Romeo. Bekle. Oğlum vallahi kolsuzum ya. Gel şimdi Romeo. Hayda. Şöyle. Romeo'ya bir tane. Ama nasıl vuramadım ben onu? Abi first person zor ya. Lan vallahi kolsuzum ben. Şükür ya. Aa. He, ne oldu Romeo? Ne oldu Romeo? Tipe bak ya. Kafası kaldı bir tek. No. Ama bak. Ya bunun böyle olursa ne mantık kalacak her el? Yani benim mi bir sıkıntım var bilmiyorum. Oğlum benim suçum ne ya? Ben ona zorbalık mı yapıyorum? Ya ne alakası var ya? Bir git Allah aşkına. Ben cici mi yazdım? Bir de bana diyor aa. Her böyle olacaksa yani ben her el tekrar oyundan çık gir yapmaktan başka şansım yok yani. Saçma olmuş. Yani mecbur bir daha yapayım. Arkadaşlar ben sesim geldi mi dedim bilmiyorum. Arkadaşlar ben tekrardan girdim. Az kişiyiz inşallah murder falan da çıkarız da. Yani her el bu şekilde eğer şey olacaksa, bunun adı nedir? Bug'a girecekse gerçekten ben hardcore oynamam yani ama girmeseydi oynardım, eğlenceli olurdu. Şimdi şerifiz yani, tamam. Ona da razıyık. Bir tane ayıcıkla şimdi sen katil olabilirsin. Peşimden gelmeyin siz bir ya. Bir viski bir git. Lan bir viski git. Sen nesin? Zulu. Bence viski katil. Yok la öbür kız galiba. Ya da öbür çocuk ya da neyse işte. Oğlum viski bir sal beni ya. La viski ne yapıyorsun sen? Bir şeylere tırmanıyorsun. Ha Zulu mu sen misin? Zulu, Zulu değil bak, Zulu değil. Viski'den şu... Ya bir gider misin ya kardeşim? Aa.
Bu kim? Alfa. Alfa. Alfa murder. A, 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 A. <laughs> Lo Alfa ne yapıyorsun ya? Ya yok, gerçekten kimse yok. Doldu server da abi bir heh, alfaymış. GG. Yani inşallah tekrar bug'a girmem. Ne olur girmeyeyim. Lütfen. Lütfen yani. Hadi ya, Allah seni ne etmeye ya. Her el böyle <laughs> olmaz gerçekten. Bir mantığı kalmıyor ya. Ayıp denen bir şey var kardeşim ya. Ya ben ne yapacağım? Bir daha rejoin atacağım mecbur galiba. Ya da bu kadar olsun bence bugünlük bu video. Arkadaşlar benim hoşuma gitti. Bug'a girmeseydi çok güzel olacaktı ama yapacak bir şey yok. Oha buradaki yazılar falan her şey gitmiş. Yani bug'a girmeseydi gerçekten mükemmel olacaktı. Ama yapacak bir şey yok. Bence güzel bir video oldu. Hardcore modu normalde sevdim. Ama sıkıntısı şu. Sürekli bug'a giriyor. Onu siz de anladınız. Bu arada Ahmet de geldi. <laughs> Hoş geldin. Ne kadar az ses çıkarmaya çalışsa da videonun sonuna yetiştin Ahmet. <laughs> Yani bak Ahmet gel.
Evet.
Şu an hiçbir şey belli olmuyor. Bug oldu. İkinciye bir daha giremiyorum. Her seferinde rejoin atmam gerekti. Hardcore'da first person ama rolümü bilmiyorum. Inventory'm yok, oyum yok, buyum yok. Saçma sapan bir şey oldu. Aha Murder'da buymuş maşallah. Yani o sen beni öldürmeye çalış altın ha spawnlanıyor. Ama sen beni öldürmeye çalışacaksın da öldürebilecek misin? Ha, öldüremeyeceksin. Ne yapacağız? Ha, ne yapacağız? Ha, ne yapacağız şimdi? Ya Şerif de bir gelse artık. Ha, saldı beni. Bunu da öldürmek istiyorum ha. Ama ben Gun'ı da göremem ki şimdi kesin. Aha gördüm. Şimdi ben Gun'a gideceğim. Böyle de alırsam yani ne bileyim. Hiçbir şey belli değil. Adımı bile bilmiyorum ben ya. Aa. Şimdi o inşallah yani pusmuyor silahın başında.
Pusmuyordur çünkü daha demin birisini öldürdü.
Aa, sıkamıyorum. Ya ne kadar saçma ya. Hayatımda daha saçma bir bug gördüm ama yani çok saçma bir bug bu gerçekten. Her seferinde ben neden rejoin atayım? Umarım topladığım paralar bana geliyordur yani. <laughs> Onun derdine düştük. Kardeşim sen sıksana ya, al şu silahı. Alamıyorum ki. Yazık ya. Gel kes bari beni de. Oha, çantamı fullemişim.
Oğlum katilin... Hayda. Abi ne oluyor? Aa, kafam yamuldu. Neyse. Yani saçma oldu biraz. Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bence güzel bir video oldu. Keşke bug'a girmeseydi daha güzel olacaktı. Ama yine de güzeldi. Yani benim hoşuma gitti hardcore mod. Ama dediğim gibi her seferinde kaç kere bunu dedim bilmiyorum. Yani bug bunun düzelmesi lazım. Belki yeni gelmiştir. Belki de bilmiyorum. Belki sadece bende oluyordur. Onu da bile bilmiyorum. Şimdi o şekilde Enes arıyor. <laughs> Yine Enes'in kanalına da kartlardan ulaşabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.